Uzun bir zamandan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum biliyorsunuz. Bu önceden yani sonra bayağı bir videom. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekemediğimiz yollarından biri de içerik bulamıyordum. İçerik ya bulmak çok zordu. Son günlerde videolarımı izlemediniz. Ondan üzüldüm. YouTube'u Ah! Ya YouTube'a yeni başladım, arkamdan Creeper patladı ya. Arkadaşlar yani önceden ben birkaç video çekmiştim, onları beğenmediniz. O yüzden hangi içeriklerimi değiştirmeye karar verecektim. İçimden bir düşündüm, YouTube'u bir bırakayım dedim. O yüzden ara verdim. Şimdi YouTube'a yeniden başladım arkadaşlar. Umarım bu videolarımı seversiniz. Bugün başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar başlayacağız. Ah, ne güzel bir gün yine. Normal ağaç kırıyoruz. Arkadaşlar bugün önemli gün ya. Önemli bir gün ya. Arkadaşlar bugün benim bir arkadaşım var böyle. O böyle şey radyatuar laboratuvarda çalışıyor. Orada böyle bir böyle bir alet yapıyorlar. O alet çok değişik bir alet böyle arkadaşlar. Yani böyle şeylerden böyle nükleer enerjiyle çalışıyor arkadaşlar. Hani biliyorsunuz ya, böyle kocaman bir bomba olur böyle patlar. Onun enerjisiyle çalışan bir alet ve şehire çok yani şehrimize çok yardımcı olacak. Ben de kamp yapmaya geldim ormana. Çünkü kamp, kamp yapmak insanı huzurlan, huzur veriyor arkadaşlar. Tamam, on tane odunumuz yeter bize zaten. Oh, Minecraft oynamak da ne güzel ya, değil mi? Arkadaşım Minecraft şehrini çok güzelleştirecek. Bir tane crafting table, sekiz tane çubuk. <coughs> Pardon. Ee, güzel. Allah, zıplayamadım. İnek. İnek gel buraya inek. Tamam, ineği de aldık arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Allah. Creeper ne alaka? Abi uzun zamandır Minecraft oynamıyorum ya. Neyse.
Arkadaşlar. Oh. Vallahi çok uykum da geldi. Neden uykum geldiyse bilmiyorum ya. Bir koku geldi de o yüzden. Ya şu ağaçtan mı geliyor acaba? Neyse. Ah, gece de oldu ya. Ay. Uyuyayım artık. Öf, yam yam yam. Öf, yam yam yam. Ah, ah, lan, lan ne oluyor? Lan, lan. Lan patlama oldu. O neydi? O neydi lan? Ay, korktum. O neydi? Ay, neyse. Uyuyayım. Ah. Arkadaşlar o neydi ya? Kocaman patlama oldu. Neyse. Oh, sabah olmuş ya. Abi acaba o patlama nereden geldi? Ya bir anda şimdi patlama olunca da korktuk yani ya. Lan. Bu ne? Bu ne ya? Kokusu çok değişik. <coughs> Lan bu ne? <coughs> Çok kötü kok. <coughs> Lan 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 konuşayım. Lan kaç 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 buradan. Lan kaç. Lan konuşamıyorum. Lan nefessiz kaldım. Atla şuradan aşağı. Ah. Ay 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 ay. O koku neydi? O neydi? Allah. Ay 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 ay. Oh. O neydi ya? Ay. Vallahi o koku mahvetti beni arkadaşlar. O neydi öyle? Arkadaşlar son tahtalarımı kullanıp çıkacağım. Orası neydi? Radyasyon mu ne vardı orada ya? Vallahi hiç anlamadım. Bir dakika, orası neresi? Aa bakın şurası, bakın. Bakın. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bakın. Tam şurada, şurada bir tane kahverengilik var. Abi kesin dün akşam bomba gibi bir şey patladı. O neydi acaba?
Arkadaşlar dur, telefonumu ay ya da haberleşme cihazımı çıkarayım da hemen konuşayım onunla. Dur bakayım, alayım elime telefonu. Heh, tamam. Hemen girelim şöyle numaramızı. Alo. Nasıl yani? Aradığınız kişi şu anda meşgul mü? Nasıl meşgul ya? Nasıl meşgul? Bir dakika. Haberler var. Yeni bir haber var. Minecraft şehir ormanında nükleer cihaz patlaması yaşandı. Ormanın bir yeri gri renge boyandı. Aa. Şimdi ayvayı yedik. Allah. Burası Burası orası olabilir mi? Ha, burası Minecraft şehri ormanı. Ee, ve orada bomba burada patlamış. Ee, evet. Ne yapacağım? Oo. Ne değişik bir yer burası. Çok ama çok değişik bir yer. Çok değişik. Burada odunlar var ama ne işe yarıyor onlar? Hı. Ha, bildiğin tarif yapılıyor bunlarla. Bunlara tırmanabiliyor muyuz? Ha, tırmanamıyoruz. Yani ne bir de o ne? Pardon, birazcık şey duruyorum da. O neydi ya? Çok garip hissediyorum. Buraya bir gece gece gelmek istiyorum ben. Oo, yönümü kaybettim galiba. Ya bu ormanın sonu yok mu? Ha, varmış. Burası bismillah. Koş. Hala, hala Xbox'la oynuyor. Arkadaşlar gece olmasını bekleyeceğim. Ve bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu an Gece oldu. Şu an eğile eğile bakacağım. Burada hiçbir şey yok. Hiç ama hiçbir şey yok. Oraya değişik. Aa, yere indim yanlışlıkla, yere indim. Çık. Yukarı çık. Abi bu orman. Arkadaşlar kod kullanayım. Ben şey olmaya başladım. <laughs> Arkadaşlar kod kullanacağım. Ay. Slash effect. Şey neydi ya? Aa, bir dakika, daha şey yazmadım. Tamam. Bu. Heh. Şimdi bir de bir tane daha kodumuz var. Bunu da giriyorum. Slash effect. Kendi adınızı yazın. Sonra bunu yazıyorsunuz. Sonra bunu geçiriyorsunuz. Ve canlarınız şu an ne yapabilirim? Bakın. Daha ne olsun, şu an milyonlarca canınız var. Şimdiden söyleyeyim. Artık size hiç kimse dokunamaz. Yani bir milyon tane Warden çağırın, hiçbir şey olmaz. Ben iniyorum aşağı.
Hı. Hı. İskeletler var. Hı. Anca iskeletler, zombiler vuruyor. Ha, burada hiçbir şey yok ki. Ha, hepsi peşimden geliyor. Sanki bir şey yapacağınız ya. Ha, çok güçlüsünüz. Evet evet. Boşuna vurmayın bana. Ha, burada bir şey bile yok ya. Ya bir şey diyeceğim. Mojang, bu saçma sapan, yani bu saçma sapan kodu niye ekledin? Gerçekten. Bu kod niye bu kadar saçma? Yani ve burada hiçbir olağanüstü olay yok. Ve sabah oluyor yavaş yavaş. O yüzden kod kullandım bir tane daha. Yine gece oldu. Ya gerçekten hiç arkadaşlar hiç kimse gelip bana girişmeyecek ya. Arkadaşlar. Aman aman, lan lan lan, ne oluyor? Lan lan lan, ne oluyor? Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar, onu gördünüz mü? Arkadaşlar. Arkadaşlar, onu gördünüz mü? Ah. Bir daha Minecraft. O arkadaşımın yaptığı o nükleer bu. Oh. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sakın bir daha o biyoma gitmeyin. Yani gitmeyin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.